Aşkım Temu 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 dediniz, sizi kırar mıyım? İşte kocaman bir Temu alışverişi. Heyecandan ne aldım bile hatırlamıyorum. Şuna bakın. Bu arada size indirim kodu da aldım. Şuraya yazıyorum. Açıklamaya da ekleyeceğim. USB'li şarj edilebilir. Yüz kaldırma masaj aleti. Şurada şarj yeri var. Yüz kaldırma masaj aletinin orijinal fiyatı 454 liraydı. Ben Temu'dan 32 TL'ye aldım. Şöyle bir kendin yap kirpik seti aldım. İçerisinde kullanım kılavuzu ve yapıştırma aletleri var. Şaka mı? Bu setin de orijinal fiyatı 332 liraydı. Ben yine 32 lira gibi bir fiyat aldım. Şöyle bir tırnak seti aldım. Bunu kullanmak için gerçekten sabırsızlanıyorum. Bir şey söyleyeyim mi? İçinde yok yok bu arada. Bu nasıl bir set? Şunlara bakın. Bu akşam net tırnaklarımı yapıyoruz. Hatta bu setin de orijinal fiyatı 488 liraydı. Ben yine 32 TL gibi bir şey aldım. Peki tırnaklarımın üstüne süs yapmasak olur muydu? Hemen açıyorum. Tırnaklarımın üzerini de 5D kabartmalı tırnak süsüyle süsleriz. Hatta dayanamadım, şuradakini hemen tırnağıma deneyeceğim. İnanmıyorum, çok güzel durdu. Bunun da orijinal fiyatı 42 TL'ydi. Ben yine 32 liraya aldım. Daha bir sürü ürün. Eğer sen de bu ürünlere sadece bu fiyata sahip olmak istiyorsan biyografimdeki ya da açıklamaya bıraktığım linke tıklayarak bulabilirsin.
Sayfamdaki link tam olarak burada duruyor ya da arama butonuna DYM2852 yazarak da erişebilirsin.
Ben koşarak hepsini kullanmaya gidiyorum. Öptüm sizi.